Son dönemde bana en sık sorulan sorulardan biri şu: eti tamamen bırakırsak vücutta ne olur? Bu romantik bir soru değil, ideolojik hiç değil, tamamen biyolojik bir soru. Et tüketimini bıraktığınızda vücut hemen tepki verir çünkü insan bedeni alışkanlıkla çalışan bir sistemdir. İlk günlerde çoğu kişide hafif halsizlik, enerji düşüklüğü ve odaklanma sorunu görülebilir. Bunun nedeni genellikle protein, demir ve B12 alımının birden azalmasıdır. Özellikle kırmızı et tüketen bireylerde bu geçiş daha net hissedilir. Ama bu durum kalıcı olmak zorunda değildir. İlerleyen haftalarda sindirim sistemi farklı bir dengeye geçer. Lif alımı artarsa bağırsak hareketleri hızlanır, kabızlık azalabilir ve bazı kişilerde şişkinlik hafifleyebilir. Bitkisel ağırlıklı beslenmenin bağırsak mikrobiyotasını olumlu yönde etkilediğine dair güçlü veriler var. Yani doğru planlanırsa bağırsaklar bu değişimden memnun kalabilir. Ancak burada kritik kelime doğru planlama. Eti kesip yerine sadece makarna, ekmek ve patates koyarsanız bu bir sağlık kazanımı değil, tam tersine metabolik bir hatadır. Bir diğer önemli konu kilo değişimi. Bazı kişiler eti bıraktıktan sonra kilo verir, bazıları ise farkında olmadan kilo alır. Çünkü etin verdiği tokluk hissi yerine hızlı sindirilen karbonhidratlar geçerse iştah kontrolü bozulur. Yani et yememek otomatik olarak zayıflamak anlamına gelmez. Protein dengesi korunmazsa kas kaybı da görülebilir. Bu da özellikle 40 yaş sonrası için ciddi bir risktir. Vitamin ve mineral boyutuna gelirsek B12 burada kilit noktadır. B12 neredeyse tamamen hayvansal kaynaklıdır ve eksikliği sessiz ilerler. Halsizlik, unutkanlık, sinir sistemi sorunları ve hatta depresif belirtilerle kendini gösterebilir. Demir, çinko ve omega 3 yağ asitleri de dikkatle takip edilmelidir. Bitkisel kaynaklardan alınabilirler ama emilimleri hayvansal kaynaklara göre daha düşüktür. Bu nedenle etten tamamen vazgeçen bireylerin bilinçli olması şarttır. Kalp damar sağlığı açısından bakıldığında işlenmiş etlerin bırakılması olumlu bir adımdır. LDL kolesterol düşebilir, inflamasyon azalabilir. Ancak bu fayda et yerine ne koyduğunuzla doğrudan ilişkilidir. Zeytinyağı, baklagiller, kuru yemişler ve sebzelerle desteklenen bir beslenme kalbi korur. Rafine karbonhidratla desteklenen bir beslenme ise kalbi yorar. Özetle şunu net söyleyeyim. Eti bırakmak başlı başına ne mucizedir ne de felakettir. Mesele neyi, neyin yerine koyduğunuzdur. Vücut ideolojiyle değil, biyokimya ile çalışır.